Kaynaşlı Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde antrenörlük yapan ve 17 yıldır uğraştığı karate sporunda işitme engelliler milli takımına yükselen Sabri Kıroğlu, Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyor. Geçtiğimiz Temmuz ayında Mersin'de düzenlenen Türkiye Karate Şampiyonası'nda ferdi kata kategorisinde birinci olarak kürsüye çıkan Kıroğlu, hedefinin Düzce'ye dünya şampiyonluğu getirmek olduğunu söyledi. 17 yıldır bu sporla uğraştığını ifade ederek sözlerine başlayan milli karateci Sabri Kıroğlu şunları söyledi.
17 yıldır karate sporuyla uğraşıyorum. Kaynaşlı'da, Kaynaşlı Gençlik Spor Müdürlüğü'nde antrenörlük yapmaktayım. Aynı zamanda işitme engelliler milli takımında yer alıyorum. Bu sene Temmuz 2019 tarihinde Mersin'de düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda Ferdi Kata kategorisinde birinci oldum. Ardından kamplarımız oldu. 2 aylık bir kampla birlikte Avrupa Şampiyonası'na hazırlandık. 6-8 Kasım Antalya'da düzenlenen 2. İşitme Engelliler Avrupa Karate Şampiyonası'nda Ferdi Kata dalında yine birinci oldum. Çalışmalarım devam ediyor. Geçtiğimiz haftada Uluslararası Boğaziçi Turnuvası vardı. 33.sü düzenlendi. Burada da yine işitme engellilerde Ferdi Kata dalında şampiyon oldum. Bu sene yapılacak olan, Malezya'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nda hedefim yarışmak. Türk bayrağımızı orada da dalgalandırmak istiyorum. Allah nasip ederse bunu gerçekleştireceğim. Yine Türkiye Şampiyonası olacak seçme niteliğinde, ardından kamplarla beraber Dünya Şampiyonası'na hazırlanacağız. Allah'ın izniyle dünya şampiyonu olup ülkeme dönmek istiyorum. Bu yıl yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nda hedefim yine dünya şampiyonu olmak. Türk bayrağımızı orada yine dalgalandırmak istiyorum. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Burada kendim çalışıyorum. Ekstradan kamplarımız olacak. 5 kamp olacağını söylediler. Dediğim gibi Allah'ın izniyle orada da dünya şampiyonu olmak istiyorum. Şimdilik bu kadar.
Antrenmanlarını sürdürdüğünü belirten Kıroğlu konuşmasına şöyle devam etti.
Çocuklarımız erken yaşta ne kadar spora, erken yaşta ne kadar başlarlarsa ilerisi için çocuklarımız çok güzel olmuş olacak. Yani zaman geçirmeden çok küçük yaşta 6-7 yaş ideal, bir sporcunun en az 6 ve 7 yaşta karateye veya karate olsun, kickbox, boks, Muay Thai, uzak doğu sporları fark etmez. Hangi spor olursa olsun erken yaşta başlarlarsa bu çocuğun hem fiziksel gelişimiyle ilgili hem okuldaki gelişimiyle ilgili, başarılarıyla ilgili sporla birlikte iç içe olursa çocuklarımız daha iyi yetişmiş olacak. Kendine özgüvenleri olmuş olacak. Sosyal hayatları daha düzgün olmuş olacak. İçine kapanık olmamış olacaklar. O yüzden buradan tavsiye edeceğim herkes, her velilerimiz Mümkünse çocuklarımızı spora yönlendirsinler. Çocuklarımızın spora bir şekilde başlamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü özellikle günümüz şartlarında teknoloji bağımlılığından dolayı çocuklarımız içine çok kapalı oluyor. Evlerden dışarı çıkmıyorlar. Bu yüzden onları kurtarabilmek açısından çocuklarımızı spor salonlarına, uzak doğu sporu olur, hangi spor olursa olsun herhangi bir spora yazdırmalarını istiyorum. Velilerimiz bu konuda destek vermelerini istiyorum.
Bir yıldır Kaynaşlı Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde antrenör olarak görev yaptığını tekrarlayan Kıroğlu, konuşmasına şöyle devam etti.
Yaklaşık bir yıldır ben Kaynaşlı Gençlik Spor'da antrenmanlarımı, derslerimi yapıyorum. Bir yılda çok iş başardığımızı düşünüyorum. Bu sene bir yarışmaya girdik. Talihsiz bir şekilde sporcularımız elendi ama gördüğüm kadarıyla doğru yolda gittiğime inanıyorum. Önümüzdeki bu sene Türkiye Şampiyonası var çocuklarımın da. Minikler Yıldızlar kategorisinde. Orada birçok derece elde edeceğimi tahmin ediyorum. Bunu da geçtiğimiz yıl başladığımız antrenmanlarla, yapmış olduğumuz çalışmalarla bunu yapabileceğime inanıyorum. Tabii ki en büyük hedefim Kaynaşlı'dan, Düzce'den bir dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu çıkarmak asıl hedefim.
Uçuke gıyak uke.